Arkadaşlar, ben Mehmet Efe. Bugün bugün sizlerle Mob savaşları oynayacağız.
Ben de Yağız.
Ee, karakterim
Wolverine.
aynen. Hiç uğraşmadım şey arena yapmakla. Hemen bu kadar yaptım. Şimdi arkadaşlar başlayalım.
Golemle dövüşeceğiz.
Uf, dur bakalım. Dur, U'yu alalım. Heh. Şimdi tamamdır, pençeleri de çıkarttık. Gördüğünüz gibi pençelerimiz. I can't. Dur bir dakika. Hmm, bir dakika. Allah belanı.
Ve golem arkadaşlar kulelerdeki.
Abi dur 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 dur. Ölme. Sakın ölme. Sakın ölme. Sakın ölme. Sakın ölme. Sakin şampiyon. Ay sen beni yak ha. Sen beni yakmak ha. Zakiste.
Evet arkadaşlar.
I can't.
İlk golemimizi öldürdük.
I can't. I can't. I can't. I can't. Hmm, şimdi iki tane koyacağım. Bu sefer dur. Diamond kalsın. Bu sefer farklı silah alacağız. Çünkü güçlendik. Bu sefer onun iron'ı, iron'ını alacağız. Dur, iron nerede? Yok.
Demir yaz.
Kreatif. Şuradan alalım. Dur lan. Şöyle yapacağım. Abi. Hı. Hı hı.
İki golem değil mi?
Doğru, aynen. Golem sakin ol dostum. O.
Game moddasın. Game mode.
Ha, aa, vallahi game mode. Oha oha.
Kırdılar.
Hayvan oğlu itler. As, oğlum çok hızlı öldürdüm lan.
Oha. Çok güçlüydük.
Yuh. Vallahi bir dahaki sefer daha güçlü moblar koyacağız arkadaşlar. Uf, bakalım şimdi bir tane, bu sefer üç tane. Dur, game modu alalım.
Ananız. Oh. Ve
Kaç tur yapacağız böyle çoğaltacağız?
bu sonuncu.
Tamam.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Dal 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 dal.
Gebereceğim. Bu sefer gittim, bu sefer gittim.
Gitmedin.
Gittim.
Gitmedin.
Gittim, gittim.
Gitmedin.
Yeah, I can't.
Ve kazandık.
I can't. Ananı.
Tier beş şey çıktı. Baksana.
I can't. I, I. Şunları aç.
Açalım.
Aynen, ondan sonra da videoyu bitirelim. Arkadaşlar ben hiç kalkan kullanmadım orada. Ay, ay, ay. Üç tane. Oha, kaç tane boss öldürdüm. Üç tanecik çıktı. Bugün oha Superman.
Bitirelim mi videoyu?
Abo. Ha, okey. Güzel. Aa.
Yeni.
Aa, Joker. Ve bir ve bir videonun daha sonuna hmm, ve bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.
Görüşürüz.
Görüşürüz.